Farkında olmalı insan. İnsan kendisinin, hayatın, olayların gidişatının farkında olmalı. Farkı fark etmeli, fark ettiğini de fark ettirmemeli bazen. Bir damlacık sudan nasıl yaratıldığını fark etmeli. Anne karnına sığarken dünyaya neden sığmadığını ve en sonunda 1 metrekarelik yere nasıl sığmak zorunda kalacağını fark etmeli insan. Şu çok görünen dünyanın ahirete nispetle anne karnı gibi olduğunu fark etmeli. Henüz bebekken dünya benim dercesine avuçlarının sımsıkı kapalı olduğunu, ölürken de aynı avuçların her şeyi size bırakıyorum işte dercesine apaçık kaldığını fark etmeli. Ve kefenin cebinin olmadığını fark etmeli insan. Azrail'in her an sürpriz yapabileceğini, nasıl yaşarsa öyle öleceğini fark etmeli. Ve ve ölmeden evvel ölebilmeli. Yaratılmışların en güzeli olduğunu fark etmeli insan. Gülün hemen dibindeki dikeni, dikenin hemen yanı başındaki gülü fark etmeli. Evinde 4 köpek, 2 kedi beslediği halde çocuk sahibi olmaktan korkmanın mantıksızlığını fark etmeli. Zenginliğin ve bereketin sofrada biriken ekmek kırıntılarını yemekte gizli olduğunu fark etmeli. Fark etmeli. Ömür dediğin 3 gündür. Dün geldi geçti, yarın meçhuldür. O halde ömür dediğin bir gündür, o da bugündür.